Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Satisfactory'ye devam ediyoruz. İlk 3 bölümü yükledim. Baktım problemler nelerdir aşağı yukarı. Öncelikle OBS'ten sesi kapalı unutmuşum. Haliyle size oyunun sesi gelmemiş. Ben yine de buradan bir tık oyunun sesini arttırabilirim. Kısıktı bayağı çünkü ben de. Haliyle. Ay illa rakamı elle mi girelim? 85 yapalım hepsini bakalım. En azından böyle de toparlamış olalım. Sonra arayüz, video, <clears throat> ultra değil. Biraz düşürebiliriz aslında. Baya baya çünkü. <clears throat> Uzak. Bu böyle olsun. Ayarları da biraz düşüreyim de bakalım FPS'i ne kadar etkileyecek. Deneye yanına ayar bulacağız efendim. Siz biliyorsunuz ki oynamadım. O yüzden <clears throat> devam. Hatırlamaya çalışayım. Nerede ne yapıyordum bilmiyorum. Haftada toplu bölüm çekmeye çalışıyorum aslında. Şu anda çok bir vaktim yok. O kadar bir enerjim de yok. En azından bir bölüm çekmeye çalışacağım size. Bir geçiş bölümü olur gibi. Hem ayarları denemiş oluruz. En azından bugün bir bakır madeni <laughs> yaparız, öyle düşünelim. <clears throat> Bakır da bu sanırım, yanlış hatırlamıyor isem. Evet. Tümünü aldım. Madenciyi aldım. <clears throat> Biraz oyunumda donma var. Bir tık böyle yoruyor gibi, bakalım. Şimdi her şeyimizi buraya getirmiştik. Bir tık arada unutabilirim ama hatırlamam çok sürmez. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi gözümün önünde çok olsun istemem. O yüzden şu tarafa doğru olsun isterim. <clears throat> Burayı da artık çünkü boşaltalım. Burada da bir şeyim kalmasın. Tabii yakıtımız bitiyor gibi. O da bir sıkıntı gibi, bakalım. <clears throat> Yakında kömüre geçmemiz gerekecek diğer bir yakıt kaynağımız. O yüzden oynuyor oynuyor efendim. Önceliğimiz henüz var mı organizasyonda? Lojistikte yok. Tamam. Bir külçe üreticiyle devam edelim şimdi o zaman. Şöyle.
Buraya getirelim. Bakır külçesine bak ben koyayım üstümdekini. Okey. Sonra da bu tarafa doğru efendim üreticimizi koyayım. Çok da dışa doğru olsun istemiyorum. Aşağı gitmesine gerek yok. Lojistik. Ben de aşağı düşmeyeyim en nihayetinde. Şey yapacağız diye. Attı. Çünkü yakıtım bitti. <laughs> Evet. Aa, niye şeklini yapamadım şu anda? Demir levham mı yok? Artık var. Nasıl yok yani? Lütfen. Demek ki levham yok diye yaptırmıyormuş. Buradan tel yaptırırım. Sonra da efendim bağlarım diye düşünüyorum. Konteynerleri koyalım. Biz eklemiş bulunalım. Şu anlık çok bir şeyimiz açılmadığı için haliyle pek de bir şey yapamıyoruz. Böyle gelişi güzel yapıyoruz şu anlık ama bu halledemeyeceğimiz anlamına gelmiyor kesinlikle. Şimdi şındık şındık. Araya bir hat da çekmemiz gerekecek. Şöyle. Bunu bağlayacağız. Şöyle. Bir.
Şöyle yapacağım ki ya böyle şeylere biraz takım düzenli olması konusunda. Var öyle değişikliklerim. 3 4 gibi. <coughs> Ama bize yakıt lazım. O yüzden benim yakıt toplamam gerek şu anda. Sağda solda. Hemen bitki toplama işine girişelim hızlısından. Biraz da keşfetmiş olalım. Bu taraflara gideriz. Hemen alalım. Testereyi aldığımızda işimiz kolay olacak. Bu ara biz şuraları toparlayalım toplayabildiğimizde. Evet, şimdiki devam ediyorum. Topla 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 yaprakçıkları topla topla. <laughs> Toplayalım. Hay koca adam. Burada bir yaprak cenneti buldum. Evet, geldim efendim. Kusura bakmayınız. Devam. <clears throat> Yaprak toplama işine devam edelim biz. En azından bizi bir süre götürebilecek bir yaprak ordusuna ihtiyacımız var. Gezegen sömürmek böyle bir şey, böyle bir şey, böyle bir şey. Burada şunlardan var. Bu oyunda evcilleştirebileceğiniz bir hayvan türü var diyelim. Evcilleştirebiliyorsunuz. Yanınızda bir envanter slotu açıyor. Yani öyle. Ama sizi çabuk kaybedebiliyor. Öyle bir şey de var.
Haliyle çok da güvenilir bir taşıma kaynağı değil. Ama evcil hayvanınız oluyor yani. Bakalım. Yapabilirsem onu da göstereyim size. Çok korkak bir tip. Hemen kaçıyor. Haliyle korkutmamak lazım ama sanırım çoktan korkuttum ve gitti mi? Burada su kaynağı bulduk. İleride çok işimize yarayacak, lazım olacak bir şey. Su kaynağı. Su kaynakları önemli oyunda gerçekten. Lazım oluyor alternatif şeyler için. Alternatif enerji üretim şeyleri için diyelim. Ben bayağı yaprak stokladım aslında ama keşfedip gideyim. Şöyle şuraları da alıp gideyim istiyorum. Burası işimi görür bayağı. İlerisi için plan yapıyor isek kesinlikle görecektir işimi. Bunlar bir şey koruyor burada kesin. Burada olduklarına göre. Şöyle gidelim bakalım. Ben burayı da toplayayım. Sonra döneceğim. Bu bölüm muhtemelen çok uzun olmaz. Hem ben arada denemiş olurum ayarlarımı. Hem de bölüm gelmiş olur. O seriyi devam ettirmiş oluruz. Neyi koruyorsun kral? Hani sen harekete geçene kadar ben bir tık seni dövmüş oldum. Kusura bakma ama. Burayı mı koruyordun? Eyvallah. Burada kireç taşı varmış. <coughs> Öksürüğüm hala devam ediyor bu arada. Maalesef. Ara ara. Çok değil. Daha kötüydüm. Çok güzel. Böyle bir yere geldik. Ama şu anlık burayı keşfetmeyeceğim yani. Erken. Ben hub'ıma dönmek istiyorum. Yaprakçıkları toplayarak. Şuradaki yaprakları da alayım gideyim. Gerçekten bayağı stok yaptığımı düşünüyorum. Hani diğer stoğu da artık testereyle bunları keserek yapardım yani. O kadar stok yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Toplaya toplaya gittim. Bakalım.
Gezegeninizdeki yaprakları sömürdüm bir tık arkadaşlar. Hakkınızı helal ediniz. Size de çok yanaşmak istemem şahsen. Benim derdim yaprakçıklar. Teşekkürler, teşekkürler. Çok mersi. Artık gidelim. Şöyle önüme geleni alarak giderim. Ah, kaçıyor, kıyamış tabii. Biri de benim böyle yapraklarımı çalsaydı. Burada bayağı papağan mısınız? Siz bir kuş türü gibisiniz. Böyle şeyler. Şunu da alayım. Tamam, yeter artık, evimize dönelim. Yer mi yok? Yerim yok. Wow. Tamam. Şimdilik seni almama gerek yok o vakit. Alırız. Ben <clears throat> koyayım. Hemen arkasında zaten. Ya ileride bunların madenlerini yapacağız da. Şu anlık böyle sağda solda bulabiliyoruz. Öyle de bir şey. Hemen ekleyelim. Aa, buna eklerim. Açınız. Evet, teşekkürler. Tamam. Bu ne yapıyormuş burada? Peki. Bağladık. Ne alemde? Çıkarıyor muyuz? Çıkarıyoruz. Çok güzel. Bunu da yapmış bulunduk. Çok güzel, çok güzel. Şimdi bu arada bu bölüm için tekrar söylüyorum. OBS ayarlarımla oynuyorum. Yani deniyorum. En iyi ayarı bulmaya çalışıyorum. Bir problem varsa bu bölümlük idare ediniz. Yani <laughs> sorunlu biraz oldu gibi ama ilk 3 bölümde de ses yok mesela falan. Yani deneye yanıla en iyi şekilde ayarlarımı yapmaya çalışıyorum ki oyunu da size güzel, düzgün bir biçimde aktarabileyim. Şimdi oyunu arka planda böyle açık bırakabilirsiniz aslında, biraz stok olması adına.
Benim arkadaşımla oynarken ki hala save'imiz duruyor. Oturup bir oynayamadık, denk gelemedik. <clears throat> En iyi yaptığı şey arkadaşımın arka planda bu oyunu açık bırakmak. Stok için. Arka planda açık bırakıyordu oyunu. <coughs> Tamam mı? Artık seni sökeyim ya. Gerek yok. Ha? Burası açık olsun yani. Genişlemeyi hedefleyeceğiz çünkü daha. Ben o ara hem bunun şeyini doldurabiliyor muyuz? Ona bakalım. Yeni yükseltmeyi yaparız. Depoçuklara bakalım. Bol bol levha ürettirmek gerekecek. O yüzden levha da bizim için önemli. Burası boş yerimizde. Burası bunun stoğunu yapıyor. Tabii çok yan yana koyduğum için yakalayamıyor. Çıkamıyor. Sıkıştık ya. Üzdü bu. Taraftan çıkayım. Öyle bir şey oluyor tabii. Böyle çok dip dibe yaparsanız çıkamıyorsunuz. Ama güzel üretiyoruz. Seri üretiyoruz. Hızlı üretiyoruz yani. Böyle yani bırakacaksınız arka planda biraz stok yapacaksınız. Ben ekleyeyim hemen. Gereksizlerimi de ekleyeyim. Bunu da bulmuştuk. Bunları vereyim. Bunu verelim. Aşağı tarafı bir kontrol edeyim. En uzaktan bile kireç taşı getirdik daha. Ne yapalım yani? Biz de daha ne yapalım, değil mi? Buralarda demirciklerimiz var. Hemen gücledim, bunu da çıkarsın. Aa, veremedim, üstümde de bir tane kaldı. Şaka.
Bu birazcık yavaş kalmış gibi. Hemen aktarayım. Üretime katkımız, desteğimiz olsun efendim. Ama onu yetiştirir diye düşünüyorum. Hı? Şimdi bu saf değil. Bu saf değil aslında. Eşit düzeyde çıkarmamışlar. Bir acayip gerçekten. Madenler kaynaklı. Değişik. Üretim hızları da etkiliyor gerçi, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama şimdi ihtiyacım olan şu anlık bu olduğu için buna vermeyi uygun buldum şu anda. Hatta şöyle yapayım isterim. Tamam. Sonrası ileride bol bol gezegen keşfetme olacak. Kesinlikle. Şuradaki yaprağı alayım. Hala üstünde yaprak var. Şunu alalım. Oyunun sesini de deneyeceğim bu arada. Açtım tabii ki de ama bakalım benim sesimi bastırıyor mu, çok mu az geliyor, çok mu yüksek geliyor, bunları göreceğiz. Çektiğim için şu an duymuyorum size nasıl geldiğini. Kaydı kapatıp bir kontrol edeceğim. Sonra devam edeceğim. Şimdi bunlar bu arada birikiyor tabii ki. Sanırım yükseltmeyi de yaparız. Sonra da bu bölümü bitiririz. Ha, şuradan çıkabilirim üst kata. Çok güzel, çok güzel. Ben de toplayayım gideyim. Alalım, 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 alalım. Teşekkürler. Bakalım. Yükseltme için yeterli midir? Yeterliymiş. Yay. Hoppa. Bye bye.
Milestone reached. Conveyor belts can now merge, split, and lift to increase the complexity and efficiency of your factory. We encourage you to consider more verticality when it comes to factory logistics to streamline short-range transportation.
İşte istediğim yükseltme.
The productivity display will help you measure and improve the productivity of individual buildings to aid with optimization.
İşte istediğim dönüm noktası buydu. Ve aldım. Haliyle ne oldu? Lojistik kısmı benim için genişlemiş oldu. Sonraki bölümde lojistikle çok haşır neşir olacağız. Her şeyi düzenleyeceğim. Ve depoyu da şuraya almayı planlıyorum. Burayı kapatacağım. Varlar mı varlar açılmış. Evet. Kapatacağım. Görmek istemiyorum çünkü gerçekten şeyi bozduğu için. Buralara bir düzen çekebiliriz artık. Çünkü gördüğünüz üzere, hatta şurada göstereyim. 2 metre mi yapmalıyız? Şöyle başlayalım. Zemin döşemeye başlayacağız artık çünkü. Haliyle. Üst kat daha yapabilir miyim? Çok mu büyük olur? Neyse. Şuralara böyle şeyler yapma imkanımız olacak. Gördüğünüz üzere. Benim planım birazcık yükseltmek olmalı sanırım. Şuradan azıcık malzeme alayım. Buradaydı sanırım. Burada değil, şu aşağıda. Şöyle parça parça yapmak yerine dört temel yapmak da mantıklı olabilir tabii ki de.
Nasıl durur diye bakıyorum şu anda. Ay kork, tövbe estağfurullah. Geri geliyorsun değil mi? Ay. Ey Allah'ım. Korkutuldum şu anda. Eşyaları sökelim. Yani aslında işte kendinizden ayırmış oluyorsunuz. Bu bakımdan güzel oluyor. Keyifli. Buralara hep böyle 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 çeki düzen vereceğiz. Efendim. Haliyle güzel olacağına inancım tam. Ama sanırım bir tek buraya güzel oldu bu. Buraya kötü olur diye düşünüyorum tahminim. Evet, keyifsiz. Şuraya güzel ama bir destek gibi. Burası açısından hoş oldu bence. Buralar böyle kalabilir. Buralara hatta böyle. Şöyle duvara geçmek istemiyorum. Manzaram kapansın istemem. Ama aşağıda düşmek istemem. O yüzden en keyiflisi bu şekilde yapmak. Şöyle geçici bir kapatma gibi. Okey olduk. Bence güzel olduk. Buraya da bir bekleyiniz. Yapacağını biliyordum zaten. Meselemiz tam olarak. Şöyle mi olmalılar? Çok mu yakın? Şöyle ikisinin ortasına yapmaya çalışıyorum. Okey bence. Şöyle. Hı hı.
Yakıtlar çabuk bitiyor. Resmen dayanmıyor yani. Baya baya yetmiyor bu arada. Müthişli. Toparlayalım. Baya yetmiyor. Sıkıntı yok ama hallederiz. Keyifli, yarı yeşilli, yarı mekanikli güzel bir yer yaptığımıza inanıyorum. Gözünüzün önünde kaydediyorum bu bölümü. Yine ayarlarımı kontrol edeceğim. Muhtemelen sonraki bölüm artık sıkıntısız olur diye düşünüyorum efendim. Kendinize çok çok dikkat ediniz. Hepinizi öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız.